Ses dosyalarını içe aktarma. Harici bir dosyayı Audition programına içe aktarmanın birçok yolu vardır. Bunlara bakalım. Diğer uygulamalar gibi dosya menüsünden açı seçelim. Dosyaları kaydettiğimiz yere gidelim. Aç'a basarak açabilirsiniz. Ayrıca Ctrl O tuşlarına basarak aynı şeyi yapabilirsiniz. Aynı şeyi dosya panelinin üstünde bulunan klasör simgesine basarak da yapabilirsiniz. Ayrıca dosya panelindeki boş bir yere çift tıklayarak dosyalara bakabilirsiniz. Dosya aç penceresinin altında bulunan bu açılır menüden açmak istediğiniz dosya türlerini seçebilirsiniz. Burada birçok dosya türünü görmekteyiz. Desteklenen tüm medya seçeneğini değiştirmeyelim. Müzik klasörüne gidelim. Dosyamızı seçelim. Aç'a basalım. Dosyamız dosya panelinde ve editör penceresinde dalga formu olarak görüntülenmektedir. Ayrıca buradan izgesel frekans görüntüsünü görmekteyiz. Ayrıca istediğiniz bir dosyayı Audition üzerine sürükleyerek içe aktarabilirsiniz. Audition'ı biraz küçültelim. Burada ses dosyalarımızı görmekteyiz. İstediğimiz dosyayı düzenleyici paneline ya da dosya paneline sürükleyebiliriz. Dosya paneline sürükleyelim. Buradan açmak istediğiniz dosyaya çift tıklayarak açabilirsiniz. Düzenleyicinin üzerinde bulunan bu menü ile istediğiniz dosyayı açabilirsiniz. Audition içerisinde çalışırken önemli bir konu da ses dosyalarınızın önemli olanları düzenlemeden önce bir kopyasını almaktır. Böylece orijinal dosyanız bozulmadan korunacaktır. Audition programıyla çalışma yaparken programı kapatırsanız dosyalarınız kapatılacaktır. Programı kapatalım. Tekrar açalım. Gördüğünüz gibi dosya paneli bomboş. Tekrar dosyalarımızı sürükleyelim.
Dosyaları kapatmanın bir diğer yolu da dosyayı seçip çöp tenekesine sürüklemektir. Bunu yaptığınızda dosyanın orijinali korunacaktır. Eğer isterseniz tekrar dosyayı sürükleyebilirsiniz. Ayrıca dosya menüsünden içe aktar yöntemini de kullanabilirsiniz. Bu iki yöntem arasında küçük bir fark vardır. Eğer aç yöntemini kullanırsanız dosya düzenleyici panelinde açılacaktır. Böylece hemen dosyalarınızı düzenleyebilirsiniz. Ama içe aktar yöntemini kullanırsanız sadece dosya panelinde açılacaktır. Eğer birden fazla dosya ile çalışıyorsanız aşağıda bulunan bu üç düğme sizin işinizi çok kolaylaştıracaktır. Dosyayı seçtikten sonra oynat düğmesine basarak dinleyebilirsiniz. Ortada bulunan bu butonsa tekrar düğmesidir. Dosyayı seçtikten sonra sürekli oynatılmasını sağlar. Üçüncü butonsa otomatik oynat düğmesidir. Eğer bu düğmeyi aktifleştirirseniz herhangi bir dosyaya bir defa tıkladığınızda otomatik oynatılacaktır. Bu düğmeyi pasifleştirelim. Son bahsedeceğimiz şey ise bir dosyayı açtığınız zaman pencerenin altında ana özellikler gözükecektir. Ayrıca pencere menüsünden özelliklere giderseniz daha fazla bilgiyi görebilirsiniz.